Gördüğümüz çocuğuna da hiç düşkün değildi, sevmiyordu. Hiç ilgilenmezdi diyorlar. Yani çok sevgisiz, sevgi duygusu olmayan bir insandan bahsediyoruz aslında. Siz de o konuda o zaman
Size bir mesaj attım mesela şu an. O mesajı yayınlayabiliyorsanız kırk yıllık komşularının mesajı. Atmak istemedim ama komşuyu zaten deşifre etmiş, adamı korkutmuşlar. Madem deşifre oldu iyice paylaşalım.
bu ne asla çok kötü, benden asla bahsetme.
Adam o kadar çok korkuyor ki evinde telefonla konuşmaya bile korkuyor Tuğyan'la.
Adımı unuttur, yarın yanındayım.
Adımı unuttur lütfen diyor, adımı unuttur diyor. O kadar korkuyor.
Bu da itiraf olarak mı gelecek?
Ee, binada Güllü ablanın kırk yıllık arkadaşı, çok sevdiği biri.
Hı hı.
Ee, adam o kadar korkuyor ki evinden dışarı çıkamıyor. Telefonla konuşurken bile evinde televizyona ses verip öyle konuşuyor. O kadar korkuyor. Yan komşusu, Güllü ablanın yan komşusu çok korkuyor ve olay günü üç saat önce yine kavga ettiklerini söylüyorlar. Karşı komşuları çok korkuyor.
Aynı gün içerisinde mi?
Aynı gün içerisinde. Yani işin açıkçası herkes korkuyor. Ben hatırlar mısınız? Bundan bir ay önce ilk size çıktığımda bugün şahit olmayabilir ama günün birinde şahitler çoğalacak demiştim. Gitgide çoğalacak çünkü e, insanlar şu an korkuyor, haklılar da. Yaşlı bir adamsan, katil olduğunu düşündüğün, yasaklı madde ticareti ile uğraşan bir çetenin mensubu olduğunu düşündüğün bir kadın bile olsa, annesini öldüren bir kadın bile olduğunu düşündüğün kişiyle aynı binada yaşıyorsan korkmakta haklısın. Ama biz hepimiz korkarsak bu iş asla sonuca varmaz. Ve bir daha söyleyeceğim, zalimin zulmü bitmez. Hiç kimse bir gün göreceksiniz, en yakın zamanda kardeşleri de çıkacak, şahit olacak. Dün biliyorsunuz Raşit Bey konuştu.
Güllü Hanım'ın kardeşlerinden bahsediyorsunuz.
Evet, Raşit Bey'le Raşit Bey dedi ki ben ablamın atıldığını düşünüyorum. Yani Raşit abi sende eğer az bir şey vicdan var.
Raşit Bey kardeşi mi?
Kardeşi.
Yani atıldığını düşünüyorum dedi mi bize?
Evet.
Çünkü demedi bunu.
Evet. Yani Raşit Bey, Kader Hanım, çıkın siz de konuşun iki kelime. Yani iki kelime, yani bir,
Niye onlar konuşmuyor? Onlar aslında hem de bir kardeşi olarak da dava Güllü Hanım'ın tarafında olup dava da açabilirler.
yani şu an hiç e, konuşmuyorlar. Ya korkuyorlar konuşmuyorlar ya da yeğenlerine bir zarar gelmesin diye korkuyorlar. Ama ben yeğenleriyle görüştüğünü de zannetmiyorum. Çünkü Güllü ablanın da aile bağları fazla yoktu. Daha önceden Kader ablayla da uzun zaman görüşmediğini biliyorum.
Beş yıldır görüşmüyorlarmış.
Ha, çünkü Kader ablanın onu beş yıl önce evden attığını anlatmıştı bana Güllü abla. Evde Güllü abla Kader'e, Kader ablaya misafir gitmiş Güllü abla.
Kim atmış? Kader Hanım mı?
Gece saati kovmuş evden. Güllü abla ortada kaldım falan demişti. Ee, şunu söyleyeceğim. Kesinlikle biz masum insanlara suç atmıyoruz. Kesinlikle böyle bir şey yok. İstedikleri bana dava açmışlar. Açtıkları her davayı on kat daha açabilirler. Hiç sorun yok. Açtıkları dava benim onlara iftira attığımla alakalı. Ben iftira atmıyorum. Türk halkı bunu biliyor. Bütün Çınarcık halkı biliyor. Çınarcık halkı Tuğyan'dan çok korkuyor. Çünkü gerçekten Çınar diyorlar yani, kim var arkasında? Kim var arkasında? Paran finansmanı sağlayan kervan var. Yasaklı madde satıyor, satıcılar olabilir. Etrafındaki Türk Telekom ismini verdim, yanlış olur mu? Bir internet kutusu vardı bizim evin önünde. Tuğyan onun içerine, içerisine yasaklı maddeyi koyardı. Alıcılar da gelip oradan alırdı. Tuğyan da gider parayı oradan alırdı.
Bu nasıl bir şey ya?
Şimdi bu kadar iddiayı söyleyen beni de birine sorabilirsiniz. Ben esnafım. yüz kişinin on tanesi kötü şey söyler. Ama on tane kötü şey söyleyenlerin de hepsi farklı şeyler söyler.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Herkesin bildiği o telefon kutusu içerisinde yasaklı madde alışverişini herkes bilirken devlet nasıl bilmiyordu?
Şöyle olmuş, e, gidip dilekçe vermiş abi. O kutuyu da oradan kaldırttırmış genel müdürle görüşüp.
Hayır, yani devlet veya kolluk orada bu işin yapıldığını ve böyle bir ticaretin olduğunu bilmiyor muydu?
Onu hiç bilmiyorum.
Madem herkes biliyorsa kolluğun bilmemesi yani çok mantıklı olmaz.
Aslında bütün e, şöyle de bir şey var abi. Bütün binlerce kişi, binlerce kişi Tuğyan'ın zaten bu işi yaptığını biliyor. Bu kadın mesela çıktığı söylediği şeyleri biz kırk gün önce söyledik zaten.
Bunlar çok ağır iddia, doğru olabilir, bilmiyoruz.
Evet.
Masumiyet karinesi her zaman için yanımıza tutuyoruz. Fakat eğer böyle bir şey varsa devletin veya kolluğun veya savcılığın her neyse bundan haberdar olmaması bence mümkün değil yani.
Şimdi Murat Bey bize e, gelmek istemişti, programımıza gelmişti.
Çok ilginç ya.
Biz de onda kendisiyle e, röportaj yaptık. O da Tuğyan'ın kendisinden para aldığını, ödemediğini söylemişti. Bir onun V T R'si hazır mı arkadaşlar? Tamam, bir izleyelim onu.
Güllü'nün kızı Tuğyan hakkında çıkan iddialara bir yenisi daha eklendi. Antalya'dan gelen Murat Bey'in söyledikleri dudak uçuklattı.
İsmim Murat Alkeser. Güllü ablanın kızıyla daha önce tanışmıştım. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki senesinde tanıştım.
Nerede tanıştınız?
Fethiye'de Güllü Hanım'ın Çalış plajında mekanı vardı. O zaman tanıştım.
Tuğyan Hanım'la orada tanıştınız. Daha sonrasında Antalya'da da arkadaşlığınız devam mı etti?
Evet, abi kardeş olay, olayımız devam etti.
Tuğyan beni dolandırdı, kredi kartımı kullandı ve beni mağazaya kefil yaptı.
Bir ara sıkıntıları vardı. Benden para aldı. Benim kartımı kullandı. Ondan sonra bir ara Fethiye'deyken telefon bakmıştı. Onu almıştım. Onun parasını ödemedi.
Siz Tuğyan Hanım'a telefon mu aldınız?
Evet, kefil oldum. Savcılığa da şikayette bulundum. Savcılık bir üst mahkemeye vermemi söyledi. Sıkıntılarım olduğu için veremedim ben.
Dekontlarınız da var elinizde.
Dekontlar da var elimde.
Bu I B A N'a göndermiş olduğunuz paralar. Burada Tuğyan Hanım'ın adı ve Tuğyan Hanım'ın hesabı yazıyor.
Evet.
Annesine hep yalan söylerdi. Annesiyle arası hep bozuktu.
Annesiyle araları kötüydü. Yasaklı madde kullanırdı. Bir arkadaşım var, onun evinde de kaldı. Onun evindeki komşuları da rahatsız oldu. Devamlı ipik kopuk arkadaşları geliyordu Tuğyan Hanım'ın.
Çocuğuyla alakalı mesela ben bu çocuğa bakmak istemiyorum çünkü böyle iddialar var. Hastaneye de götürüyormuşsunuz.
O zaman bir şey demiyordu bana. O zaman çocuğu yeni doğmuştu. O zaman bir şey duymadım yani. Bana hiçbir şey demedi o zaman çocuğuyla ilgili. İlgi gösteriyordu. O zaman eşinin akrabaları da karşı çıkmıştı zaten evlenmelerine. Tuğyan'ı bildikleri için
Tuğyan'ı nasıl biliyorlar Metin Bey? Yani Tuğyan nasıl bir kız, nasıl tanınıyor, istemediler Tuğyan'ı?
Yani dövmeleri var kollarında. Yani bayağı gezerdi çünkü gezer tozardı.
Annesini Tuğyan itmiştir. O öyle bir kız.
Kaza değil bence. Ben Tuğyan Hanım itti düşünüyorum.
Öyle bir şey yapabilecek biri mi Tuğyan Hanım?
Yapabilir.
Tehlikeli bir insan mı?
Evet, tehlikeli bir insan.
Vallahi her yer, bakın bir şey söyleyeceğim. Bizi arayan kişilerin haddi hesabı yok. Birçoğu korkuyor. Öyle tanıklıklar yapmak isteyenler var ki, yani bir kız çocuğunun bu hale dönüşüp öyle söylenen şeyler var ki bu şekilde olması gerçekten.
Ya bir şey sorabilir miyim? Hiç Tuğyan Hanım hakkında pozitif, olumlu konuşan birileri oldu mu veya bağlandı mı?
Şunu bak açıkça söyleyeyim Mehmet Hoca.
Çok ilginç ya.
Tuğberk hakkında olumlu konuşanlar oldu. Ama Tuğyan hakkında şimdi bunu söyleyeceğim yani dürüstçe. Tuğberk için iyi bir çocuk olduğunu söyleyenler var. Tuğberk için söylemeyen. Tuğberk için hatta çok negatif şey yok. Hani böyle çok hani dövüştü, kadese basma olayını söylüyorlar ama yani ben çok fazla negatif bir şey duymadım açıkça söyleyeyim. Ama Tuğyan hakkında da pozitif bir şey duymadım.
Yani evet, bir kişi bile çıkmadı mı ya?
Bir tane biri de çıksın da hayır ya Tuğyan öyle değil, çok böyle iyi niyetli bir kızdı, niye böyle diyorsunuz?
Çok ilginç.
O sadece böyle da ha dur bir Zeynep Hanım mı vardı? Ee, bir dönem bir onları yetiştirmiş bir hanımefendi vardı sarışın. Yani o çok düşkündü ama o da kişisel bir yorum yapmadı. Yani o da benim çocuklarım gibi Özgül Hanım yetiştirdim dedi ama kişisel olarak Tuğyan çok iyidir falan gibi değil, böyle bir şey yapmaz olarak söyledi. Onu da söyleyelim. Şimdi bu Zeynep Hanım biliyorsunuz oğlu vurulan, ağzından vurulmuştu ve o da adalet arayışı devam ediyordu. Şimdi Uluhan tarafından vurulmuştu biliyorsunuz. Uluhan'ın kardeşi olması. Uluhan kardeşi mi? Uluhan tarafından vurulmuştu, arkadaşı tarafından. Ha, Tuğrulhan. Evet, Tuğrulhan tarafından ağzından silahla vurulmuştu. Şimdi Tuğrulhan'ın babası Ertuğrul Bey hattımızdaymış. Kendisinin söyleyecekleri varmış. Ertuğrul Bey,
Efendim Esra Hanım, iyi yayınlar olsun.
hoş geldin. Teşekkürler. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi çocukların arasındaki bu duruma biz çok üzüldük. Ben gerçekten yani bir kadın olarak da çok üzüldüm. Hatta sizi de neden bu çocuğu böyle oldu, siz neden mutlulukla karşıladınız diye de üzüldük. Bir anlatır mısınız Ertuğrul Bey siz de bu olayı?
İlk baştan ilk, ilk soruna cevap vereyim. O davul zurna işini ben değil, kendi arkadaşları organize etmiş.
Anladım.
Ben böyle bir şey organize etmedim bir. İkincisi, tabii ki her baba çocuğun cezaevinden çıktığına e, sevinir. Tabii ki sevindim mi? Sevindim tabii ki.
Hı hı.
Olayın oluş şekline gelirsek, bu Burak olayın, biz o aileyle yedi yirmi dört beraberdik. yedi yirmi dört diyorum size.
Evet.
Madem benim evladım çeteydi. Madem benim evladım çete diyorlar orada, bak şu an yayındakiler de söylüyor. Çete. Ya siz e, bin lira, bin iki yüz lira yevmiyeyle çatı işinde, pimapen içinde çalışan çete duydunuz mu?
Hı hı.
Veya bunlar çete olarak ne iş yapmışlar? Bana söyleyin, biri orada çok biliyor arkadaşlar orada. Çete olarak ne yapmış benim evladım?
Yani siz e, siz çocuğunuzun bir çeteye bir çeteye üye olmadığını aslında Tuğ çetesi diye de bir şey yok olarak söylüyorsunuz, değil mi?
Ya bir tane söylesin ya. Bu yayına bağlanıyorlar. O... Ablacığım bakın Esra Hanım. Sonuçta bu çocuğun çete olması için bakın çetenin özellikleri vardır, tamam mı?
Hı hı.
Bu çocuk çete olarak ne suç işlemiş ya? Bana bir kişi desin ki bunun çete olarak bir tane şu suçu var. Ya diyorlar ki şu kadar sabıka kaydı var, bu kadar sabıka kaydı var.
Hı hı.
Ya sizin okulda kendi grubunuz yok muydu? Okul çıkışı atıyorum bir kız yüzünden bir şey için kavga etmiyor muydunuz?
Sadece öyle kavgalardan mı on iki tane suç kaydı oldu?
Tamam bakın araştırabilirler. Orada diyor ki bak o yanınızdaki Ferdi Bey.
Evet.
İşte uyuşturucu bilmem ne. Benim oğlum sigara içen ortamda durmaz. Sigara. Normal sigara içilen ortamda duymaz.
Oğ- oğlunuz kaç yaşındaydı?
Size buyurun.
Şu an on sekizde girdi cezaevinde.
on sekize girmiş çocuğunun on iki suç dosyası var ve bunu normalleştiriyor musun bir emekli polis memuru olarak? O zaman hepimizin çocuklarının on iki suç dosyası olabilir mi?
Bu on iki bakın. Bak ben, ben karşılıklı polemiğe girmek istemiyorum. Ben hakkınızda zaten suç duyurusunda bulunun herkes hakkında, tamam mı?
Hiç istediğin hakkında bulunabilirsin.
Karşı bak bakın. Ben karşı Esra Hanım.
Sen oğlunun eline silah almasını normalleştiriyor musun?
Esra Hanım.
Heh.
Ben karşılıklı polemiğe girmek istemiyorum, tamam mı?
Türk halkına bunu normalleştirmeyin.
Siz sorun ben söyleyeyim.
Ben de sizinle alakalı dava açacağım.
Ben onu...
Peki.
Bakın o, oradakilere muhatap olmak istemiyorum ben.
Tamam Ertuğrul Bey, şunu soracağım.
Çok sene.
Siz sorun ben söyleyeyim Esra Hanım.